Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün bu yayını yapmamın sebebi çoğu kişi Instagram panelinden takipçi yolluyor. Şimdi ben yazışmaları ve gönderdiğim meblağı göstereceğim. Bununla ilgili bu bir bilgilendirme, sizin yapmamanız açısından bir bilgilendirme. Arkadaşlar bu site takipçilideri.com. Bu site WhatsApp numarasını bırakmış buraya. Çoğu site tabii böyle diyemem. Fakat bu site dolandırıcı. Bu siteye kesinlikle ve kesinlikle para aktarımı gerçekleştirmeyin. Şimdi buraya giriyoruz. Göstereyim. Yok efendim gönderiyoruz. Yok geç düşüyor. Şöyle böyle. Bakın takipçi paketleri. 10.000 organik Türk takipçi 80 TL. 5000 organik Türk takipçi 50 TL. Evet. Gelelim şimdi WhatsApp'a. Evet. Yazışmaları okuyoruz. Kardeş, ben bilerek hani zarf atıyorum. Kardeşim kullanıcı adımı yanlış girdik. Yanlış mı girdik? Gelmedi. Diğer sitelerde normalde 30 dakika içinde geliyor. Problem mi var? Yoksa rutin sürekli böyle mi oluyor? Bakın hemen geri dönüşü. Takipçi gönderim işleminiz bizim tarafımızdan tamamlanmıştır. Hesabınız takipçi engellemesi yapmış olup sistem tarafından spam'a düşmüş ve kabul edilmiştir. Gönderim yapılacak hesabın minimum 5 yıllık aktif kullanılan bir hesap olması gerekiyor. Aksi takdirde gerçek kullanıcıların doğal olmayan yöntemle sizi takip etmesi spam olarak algılayıp sistem duvarında bırakıyor ve hesabınız da görünmüyor. İnternet sitemize girerek sözleşme bölümünden kurallarımızı okuyabilirsiniz. Siparişiniz tamamlanmıştır. Teşekkür ederiz. Şimdi ilk başta şuraya gelelim. Hesabınızda takipçi engellemesi yapmıştır diyor. Alakası yok. Böyle bir şey yok. Normalde benim hesabıma normal takipçi geliyor.
Ve şu 5 yıllık olaya gelelim. Hayatımda böyle saçma bir şey duymadım. Zaten bu mesajı otomatik olarak göndermiş. İnternet sitemize girerek sözleşmemize bölümünden kurallarımızı okuyabilirsiniz. Sitede böyle bir şey yok. Sitede böyle bir şey yok. Ben diyorum ki sonuç takipçi gelmedi bana. Normal sitelerden gönderiyorum, geliyor. Şimdi mi gelmiyor? Cevap yazar mısınız yazdım. Kardeşim çocuk yok senin karşına. Daha dün internete girip de Instagram'a takipçi yollamış kişi de yok. Rica ediyorum takipçi gönderir misin yazdım. Cevap yok. Görüldü fakat cevap yok. Şuraya gelelim. Bak. Gönderdiğimiz takipçilerin hepsi %100 Türk takipçi falan filan. Ben dedim ki başka bir siteden yaptım, düşüş oldu. Arkadaş da diyor ki kesinlikle düşüş olmaz, garantilidir. Evet, düşüş olmaz, garantili. Hiç göndermediğin için düşüş olmuyor. Düşüş olursa telafisi oluyor mu? Tabii bir yıl telafimiz var. Ondan sonra şu bankalar, şu bankalar, şu bankalar. Ben 70 TL gönderdim. Tabii paranın üstüne bir soğuk su içeceğiz. O ayrı bir mevzu. Gitti yani. Bu bilgilenin size, göndermeyin. Biz bir salaklık yaptık, gönderdik. Bak şimdi. Şuna bak. Hani nerede? Hani bilgilendirme yeri nerede? Sözleşme yeri nerede? Nerede? Sözleşme yeri nerede? Heh. Burada bir şey var, dur. Burayı görmedim ben. Hani buraya da girmiyor ki. Heh. Amına koduğumun evladı orospu çocuğu. Senin ananı avradını sikeyim ben. Bunu mu okuyacak millet? Amına koduğumun çocuğu. Amına kodum 5000 10.000 takipçi alacak adam 50 lira 100 lira verecek. Bunu okuyacak. Amına kodum. Adam bankadan 10 bin lira 20 bin lira 100 bin lira kredi çekiyor da sözleşmeyi okumuyor. Amına kodumun çocuğu. Yani diyeceğim o arkadaşlar. Sakın sakın. Takipçilideri.com takipçilideri.com ezberleyin. Girmeyin. Ben göte girdi benim. Sizin girmesin. Tamam mı? Şu kanala da artık abone olun. Rica ediyorum. Rica ediyorum abone olun. Şu para kazanma bir açılsın artık.
Bu videoda beğenin lütfen. Lütfen beğenin. Bir ufak beğenmeye bu 70 lirayı unutabilirim dermişim. Unutamam ben bunu. Aman bu gece uyuyamam ben burada. Vallahi uyuyamam. Gitti para. Amına kodumun çocuğu. Numarası da bu bak. Numarası da bu. Cevap yaz, cevap. Yaz. Bekliyorum. Hani yok. Yok. Ananı sikeyim senin. Senin ananı sikeyim ben. Amına kodumun çocuğu. Senin amına koyayım. Amına kodum. Not defterine otomatik mesajları almış. Kopyalayıp kopyalayıp yolluyor. Anasını siktiğim. Heh. Şuna bak, bir de bunu yollamış. Bak. Ben diyorum ki tamam bekliyorum. Başlamadım, tekniksel bir soru mu? Hemen bana bunu yolluyor. 12 saat 24 saat başka bir siteden almış amına kodum ekran fotoğrafını bana yolluyor. Yok çekilişle yapıyoruz, yok şeyle yapıyoruz. Amına kodum çekilişle yapıyor, hani nerede? Ananı sikeyim. Abi ben bu numarayı da Facebook'ta, internette, Twitter'da amına koyayım cinsel yerlere vermezsem siksinler belamı. Sen de görürsün amına kodum. Bu telefonu hiç susmayacak senin. Arkadaşlar kapatıyorum ben, iyice sinirlendim. Kendinize iyi bakın. Aa, çevrim içi oldu, dur. Bakalım yazacak mı? Engeller amına kodum çocuğu. Yok, yazmıyor. Ben bu numarayı veriyorum. Mahkemeye versen mahkemeye ne diyeceksin amına? Hakim Bey, ben Instagram'da takipçi satın alacaktım. Para verdim. Geri vermedi. Takipçi yollamadı. Paramı da vermiyor geri. Yazmıyor bak. Belki de amına koyayım yine kopyala yapıştır yapacak.
Ya işin özü bu, göndermeyecek zaten takipçiyi de. İşin özü bu. Siz yapmayın. Siz yapmayın kardeşim. Yani ne bileyim. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Artık büyüyelim yani. Büyüyelim. 3 yıl oldu. 3 yıl oldu ya. 480 abone ne ya? 500 olamadık 2 yıldır ya. Allah aşkına abone olun. Şu videoyu da beğenin. 70 liram gitti. Beğenin artık. Ben kapatıyorum. Herkese hayırlı akşamlar veya günaydın. Ne zaman izliyorsanız.